Uzman astronom Seliz Koç bizlerle birlikte, hoş geldiniz diyelim ilk önce.
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun.
Şimdi NASA'nın özel canlı yayın hazırlığı var 3I Atlas'la ilgili. Yıldız arası kökenleri çok konuşuluyor son günlerde. Yapılacak bu canlı yayın çok konuşuluyor. Karşı çıkanlar var açıklamalarında. Şimdi bilim dünyası eşi benzeri görülmemiş görüntüler başlığı altında paylaştılar bunu. Bu eşi benzeri görülmemiş görüntüler ne anlam ifade ediyor?
Şimdi şöyle, Atlas zaten Güneş sistemine dışarıdan gelen üçüncü cisim bizim için. Çok önemli bu açıdan. Ve eşi benzeri görülmemiş görüntüler derken ilk defa Mars'ın yörüngesindeki kameralar dışarıdan gelen bir kuyruklu yıldızın görüntülerini yakalayabildi. Ve burada çok yüksek çözünürlüklü kameralar olduğu için bu görüntüler gerçekten eşi benzeri görülmemiş aslında. Doğru.
Peki. Yayınlanacak bu görüntüler cismin yapısına dair de sırları ortaya çıkaracak mı peki?
Tabii şimdi çekirdeğin yapısı, daha çok işte hangi materyallerden oluştuğu, kimyasal bileşimi, komanın hangi tozlardan, hangi moleküllerden meydana geldiği ile ilgili birçok bilgi verecek bize.
Teleskoplar kullanılıyor tabii bu NASA'nın.
Tabii, evet.
Hangi tür teleskoplar kullanılıyor?
Şimdi bu çoklu bir görev aslında. NASA, ESA, Avrupa Uzay Ajansı ve birçok yer tabanlı teleskop kullanıldı. İşte James Webb var işin içinde, Hubble var, Mars'ın yörüngesi, Mars Express var, HiRISE var, ExoMars var. Bütün çoklu teleskoplar ve radyo teleskopları da kullanıldı. Bu yüzden de görüntüler çok kaliteli olacak aslında. Bu açıdan da NASA fazla önem veriyor bu görüntülere.
Elde edilen bu görüntüler şimdiye kadarki süreçte ne gibi anomalilikler ortaya çıkarttı?
Şöyle, Atlas bir kere aşırı hiperbolik bir yörüngede yer alıyor. Yani çok açık bir yörüngesi var. Bu bir. İkincisi çok hızlı bir kuyruklu yıldız. Şimdiye kadar gördüğümüz en hızlı kuyruklu yıldızlardan biri. Üçüncüsü Güneş'ten biraz daha uzak mesafede olduğu süreçte bile bir işte gaz püskürtmeleri, su püskürtmeleri oluyor. Bu da biraz aktivitesinin fazla olduğunu gösteriyor. Çekirdeği çok güçlü, Güneş'e yakın geçerken hiçbir işte problem olmadı, parçalanmadı vesaire. Çok fazla aslında farklı özellikleri var ama anomali demiyoruz. Biraz farklı bir kuyruklu yıldız diyebiliriz.
Diğerlerinden ayıran en önemli özelliği bu bahsettiğiniz yapı mı?
Bu bahsettiklerim, evet, en önemli özellik bunlar.
Şimdi James Webb ve Hubble bu kuyruklu yıldızdan nasıl veriler toplamış olabilir peki?
Şimdi Hubble görünür bölgede gözlem aldı. Burada işte kuyruklu yıldızın işte komasının büyüklüğü, işte kuyruğu gibi görüntüleri aldı. James Webb de daha yakın kızılötesi görüntüler alarak içerdiği aslında moleküler çapta neler var içinde bunlarla ilgili görüntüler aldı. Bu da bize biraz yaşı ile ilgili de ipuçları verdi.
Evet.
Bulunduğu bölgeyle ilgili de ipuçları verdi, ağırlığıyla ilgili de ipuçları verdi, çapıyla ilgili de ipuçları verdi.
Ağırlığıyla ilgili verdi.
Şimdi Mars yörüngesinden gelen görüntüler de var. Neden bunlar bu kadar önemli? Özellikle neden Mars'tan gelen görüntüler önemli?
Çünkü Mars yörüngesinde ilk defa bulunan teleskoplar ve HiRISE kamerası bu kadar yüksek çözünürlükte bir kuyruklu yıldız görüntüsü yakaladı. Aslında tarihe geçecek bir olay bir noktada. Bu yüzden çok değerli. Bu görüntülerin de işte toplanıp önce bilimsel bir yayın sürecinden geçtikten sonra bizlerle de paylaşılmasını bekliyoruz.
Bu cismin 7,5 milyar yıllık olabildiği konuşuluyor. Bu gerçek mi? Neyi değiştiriyor bir de bu kadar yaşlı olması?
Şöyle, şimdi yaş aralığı çok geniş verildi aslında ama bildiğimiz bir şey var. Bu kimyasal imzaları oluyor aldığımız ışıkta ve buradan da yaş hesabı yapılabiliyor. Bazı dinamik yörünge analizleri de gerçekleştiriyor. Bu cisim 7,5 milyar yıl yaşında olabilir. Bu da şu demek, bizim bulunduğumuz galaksimizde bir ince disk bölgesi var. Biz buradayız, daha genç yıldızların barındığı bir bölge. Ama Atlas kalın disk, daha yaşlı yıldızların olduğu bölgeden gelmiş olabilir. Bu da içerisindeki kimyasal bileşimin daha farklı olacağını gösteriyor bize. Bildiğimiz en yaşlı kuyruklu yıldız olabilir. Bu yüzden de önemli.
Şimdiye kadar neden görülmedi?
Şimdiye kadar görülmedi. Aslında şimdiye kadar görülmeyen belki birçok bu şekilde güneş sistemimize giren nesneler oldu. Ama görüntüler ilk defa Mars'ın yakınından geçti bir kuyruklu yıldız. Ve Mars bu görüntüleri elde edebildi. Mars'ın yörüngesindeki teleskoplar daha doğrusu.
Bu yaş tespiti güvenilir mi peki? Neye göre yapılıyor?
Aralık geniş aslında yaş tespitinde. Yani bazı çalışmalar işte ne diyor, 7,5 ile 12 milyar yıl arasında diyor. Bazı çalışmalarda 4 ile 12 milyar yıl arasında diyor. Dediğim gibi içerdiği kimyasal bileşimin bıraktığı imzalarla ilgili şunu biliyoruz, ya güneş yaşlarında ya da güneşten daha yaşlı. Ama bizim bulunduğumuz bölgede olma ihtimali daha düşük görünüyor şu an. Yani daha çok daha dışarıdan, kalın diskten gelmiş olma ihtimali daha yüksek görünüyor.
Az önce bahsettiğiniz çapıyla ilgili de bilgi veriyor demiştiniz.
Evet.
Şimdi 3I Atlas'ın 24 kilometrelik koma çapı ne kadar büyük bir kuyruklu yıldız anlamına geliyor. Şimdi bunu kilometre bazında düşünüyoruz ama örnek versek, örnek ne verebiliriz? İşte futbol sahası belki. Kaç tane futbol sahası?
Şöyle aslında kuyruğu 24.000 kilometre çapında.
1000. Ah, onu kaçırmışız.
<laughs> Evet. Biraz fazlaca büyük bir şeyi var, kuyruğu var.
24.000 kilometre. O zaman neye tekabül ediyor?
Şöyle söyleyelim, dünyanın çapının 2 katı büyüklüğünde bir şeyi var, kuyruğu var.
Kuyruğu o kadar.
Evet, aslında bundan önce keşfeden ikinci kuyruklu yıldız olan Borisov'un da kuyruğu 15.000 kilometre çapındaydı. Bu biraz daha büyük. Yani çok anormal değil ama büyük bir kuyruğu var.
O zaman biz de görebilecek miyiz onu?
Şöyle şimdi yakın geçiş yaptığında biz çıplak gözle maalesef göremeyeceğiz. İşte orta
Ev tipi teleskoplarla.
amatör teleskoplarla iyi bir haritalandırma yapılırsa ve karanlık bir gökyüzünde çok buğulu bir koma görünebilir. <laughs> Onun dışında <laughs> zor olabilir, evet.
Ama bunu biz anlamayız büyük ihtimalle, değil mi? Siz işin içinde olduğunuz için anlayabilirsiniz ama bize orada hani bir sis bulutu gibi bir şey anlayabiliriz.
Evet, biraz zor olabilir, aynen. Bulut gibi, aynen öyle bir şey olabilir. Evet, çok büyük bir şey göremeyeceğiz yani maalesef.
Buradan ya buna karşı çıkanlar da var, böyle bir şey yok diye. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Şöyle, şimdi hani şey iddiaları da çıktı, işte uzay aracı mı acaba gibi.
Evet, uzaylılar mı geliyor?
Şimdi, evet, aynen öyle oldu.
Onu da bir görelim isterseniz. Uzaylılar geliyor mu?
Şöyle, <laughs> gelmiyor uzaylılar, maalesef gelmiyor.
<laughs>
Şöyle bir durum var.
Maalesef gelsin mi? <laughs>
Farklı bir bakış açısı, o da Loeb'in sunduğu bakış açısı.
Evet.
Uzaylılar gelmiyor tabii ki. Bu kuyruklu yıldız net olarak bir kuyruklu yıldız. Ama farklı özellikleri olduğu için işte bu iddiayı ortaya atan bilim insanı ilk keşfedilen güneş sistemi dışından gelen kuyruklu yıldız Oumuamua için de aynı şeyi söylemişti. Bilim dünyası tabii ki çürüttü onun söylediklerini. Biraz medyatik bir kişi kendisi yine aynı şeyleri söyledi, yine çürütüldü söyledikleri. Öyle devam ediyor yani.
Biz şimdi internette aradığımızda bu görüntüyü çok fazla kez gördük.
Evet.
Böyle görünecek mi bu kadar ışıklı?
Yok.
Çünkü bir de öyle de bir paylaşım vardı. Parlayan far, araba far ışığı gibi.
Evet, öyle bir söylenti de çıktı. O da şuradan kaynaklanıyor.
Evet.
Aslında Atlas'ın etrafındaki tozun güneşin yansımasıyla parlaması bu far görüntüsü dedi. İşte Loeb'in söylentileri kendi ışığını mı üretiyor gibi bir söylentisi oldu. Aslında bir far görüntüsü yok. Tamamen güneşin ışığını yansıttı etrafındaki koma. Biz de bunu kendi ışığını mı yansıtıyor acaba dedik. Aslında öyle bir şey yok. Tamamen güneşten kaynaklı.
Evet, etraf güneşten o kadar yakın noktada geldiği için mi?
Evet. Şöyle, evet, yani 1.36 astronomik birim yakınlıktan geçti güneşe. Bu da şu demek ki dünya güneş arası mesafe bir astronomik birim. Yani çok da yakın, burun buruna geçmedi aslında güneşe. Çok da uzak geçmedi. Bu esnada bir parlaması oldu, bir kuyruk uzaması oldu. Orada yakalanan görüntülerden bahsediyorlar, doğru.
İşte güneşe de bu kadar yakın geçip parçalanmaması da o yılların verdiği tecrübesi mi acaba?
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen, çok doğru dediniz, çok doğru dediniz, aynen öyle.
<laughs> Katılaşması.
Yıllar içinde geçirmiş olduğu süreçlerden dolayı artık çekirdeği daha farklı, aynen daha sağlam.
Daha da sertleşmeye mi başlıyor?
Daha sağlam bir çekirdeği olduğu için bu da farklı bir özelliği aslında.
Olağan dışı mı yoksa beklenildik bir durum mu bu peki?
Farklı bir kuyruklu yıldız, doğru, ama olağan dışı değil, çok fiziki sınırlar içerisinde aslında.
Hı hı.
Biraz hızlı sadece. Bu da bildiğimiz kuyruklu yıldızlar arasında hızlı diyebiliriz. Bundan sonra çok daha fazla keşfedilecek. Çünkü teleskopların artık görüntü kalitesi daha fazla, daha fazla.
Evet, onları da açıklamıyor NASA galiba, değil mi? Teleskoplarını, hangi teleskoplarla bakıldığını.
Aslında şöyle, NASA'da, ESA'da resmi sitelerine bütün teleskopları yayınladı. Şunu söyleyemedi sadece. Mesela HiRISE'den gelen görüntüleri şu ekip aldı ya da bunlar bu çalışmaları yaptı diyemedi. Çünkü bir bilimsel makale süreçleri var. Hani bilim ve yayın etiği sebebiyle bu yayını
Belki var olan kullandıklarını da şu an açıklamıyor olabilirler.
açıklayamadılar tek tek. Tamamen bilimsel yayın etiği sebebiyle açıklayamadılar aslında.
Hı hı. Peki. Şimdi bu 3I Atlas'ın geldiği rota, bize geldiği yerin sistemine dair ipuçları da veriyor mu yıldız sistemine?
Veriyor. Aynen öyle.
Nasıl ortaya çıkıyor peki? Nasıl değerlendiriliyor bu?
Yıldız sistemi de dememiz birazcık zor olabilir ama işte dediğimiz gibi yaşlı bir yıldız onların olduğu kalın disk bölgesinden gelmiş olabilir.
Bu da ne olabilir? İşte içerdiği elementlerin farklı oluşu ya da işte karbondioksit miktarı fazla mesela şeyde bu Atlas kuyruklu yıldızının. Bu da farklı bir özelliği. Diğer kuyruklu yıldızlardan daha farklı. İşte yaşlı bir kökeni var. Biz de bu kalın diskle ilgili aslında bazı soru işaretleri de bizim kafamızdan kalkabilir. Yeni görüntüler geldikten sonra, HiRISE görüntüleri.
Bu görüntüler geldiğinde de sürekli konuşulan konu da işte uzay gemisi mi geliyor? Gemiye de benzetildiği için neden böyle yorumlanıyor?
Loeb'in konuşmalarından dolayı böyle yorumlanıyor.
Evet.
<laughs> Kendisi böyle bu konuları açarak medyatik olmayı çok seviyor çünkü. Öyle bir şey yok kesinlikle.
Gündemi mi değiştiriyor?
Aynen öyle. Kesinlikle kuyruklu yıldız. Yani bilim camiası çok net bu konuda. Farklı bir kuyruklu yıldız.
Farklı bir kuyruklu yıldız.
Evet.
İşte ama bu tür spekülasyonlar da işte güvenilirliğini zedelemiyor mu bilim adına?
Çok haklısınız tabii. Şimdi insanlarda bir tedirginlik oluşuyor. Acaba böyle bir şey mi var? İşte kuyruklu yıldız değil de bir uzay aracı mı?
Uzay aracı mı? Zaman zaman konuşuluyor işte uzay aracı, uzay mekiği.
İşte bir risk mi var? Evet, bir risk mi var gibi bir durum oluyor. Tabii işin şakası, gerçekten öyle bir şey yok. İnsanların da korkması çok doğal. Şimdi bilim insanlarına güven de azalıyor bu şekilde konuşmalar olduğu zaman.
Evet.
Biraz kanıtsız konuşmamak gerekiyor sanırım. Bizim tarafımızdan da o şekilde konuşulmaması gerektiğini düşünüyorum.
21 Ekim 29 Ekim döneminde de bir görülmesi bekleniyordu ama görülmedi. Dünyadan görülmedi daha doğrusu. Bunun sebebi ne?
Şöyle, açısal olarak biz dünyadan baktığımızda güneşin çok önündeymiş gibi göründü ve parlaklıktan dolayı gözlem yapmak imkansız hale geldi. Ama Mars yörüngesinden gözlem yapılabildi. Bu yüzden de çok önemli.
O yüzden Mars'tan görüntülenebildi.
Aynen, evet. O kıymetli o yüzden o görüntüler.
Tekrar bu onu sorduk, far gibi parlayan ışığı konuştuk. Peki renk değişimi hangi fiziksel süreçlerden kaynaklanıyor? Renk neden değiştiriyor?
Şöyle, kuyruklu yıldızlardaki renk değişimi barındırdığı molekülün imzası aslında. Bu işte elementlerden kaynaklı bir renk değişimi. Güneşe yaklaştıkça ne oluyor? Bu süblimleşiyor ve orada aslında karbondioksit su oranı ve barındırdığı moleküllerin yoğunluğu değişiyor. Bazen mavi görünüyor, bazen yeşil, bazen daha nötr renklerde görünüyor. Çok hoş aslında görüntü ve tamamen doğal.
Ne güzel. Şimdi bunları çok sık duymaya başladık ya, yıldızlararası cisimlerin ardı arda keşfedilmesi yeni bir çağı mı başlatıyor anlamına geliyor. Nasıl anlamlandırırız?
Kesinlikle öyle. Bundan sonra daha çok göreceğiz bunları.
Yapılıyor muydu ya da?
Şu bu kadar değildi. Şimdi bu üçüncü cisim 2017'den beri aslında keşfediliyor bu yıldızlar arası kuyruklu yıldızlar.
Değil.
Bu da üçüncü nesne. Bundan sonra teleskopların yer tabanlı radyo teleskoplar da çok önemli bu noktada. Bu sayede bu keşifler daha çok olacak. Belki de yıldızlar arası küçük cisimler çağı da başlayabilir bu noktadan sonra.
Peki bu cisim dünya için herhangi bir risk oluşturur mu?
Yok, oluşturmayacak çünkü dünyaya yakın geçişi de yine astronomik birimle konuşacağım ben. 1.8 astronomik birimden geçecek. Yani dünya güneş arası mesafeden çok daha uzak bir noktadan. Yani yakın geçişi bile uzak olacak. Hiçbir risk oluşturmuyor. Çıplak gözle görmek bile zor, imkansız.
Başka hiçbir cisme herhalde yaklaşmadan yoluna devam mı edecek?
Aynen öyle. Herhangi bir zarar vermeden hiçbir gezegene, uyduya yoluna devam edecek.
Bu rotası bize bir şey açıklıyor mu peki gittiği yer?
Rotası biraz karışık aslında. Bunu anlamak çok zor çünkü çok açık bir yörünge olduğu için en büyük şey de farklılığı da bu aslında. Yörüngesi aşırı hiperbolik bir yörünge.
29 Ekim geçişinde neler yaşandı diyebiliriz?
Şimdi yakın geçiş yaptı. Fakat işte dediğimiz gibi bir parlama oldu ama kuyruk uzaması oldu. Fakat herhangi bir kopma, parçalanma olmadı bu noktada.
Neden öyle bir şey bekleniyordu?
Şimdi şöyle parçalanma olabilirdi de ama bunun çekirdeği biraz daha işte geçirdiği ısı süreçlerden dolayı güçlü olduğu için.
Parçalansaydı ne olurdu peki?
Bir şey olmazdı, çok uzaktan geçiyordu zaten. Yani dünyaya da güneşe de <laughs> parçalanıp dağılabilirdi.
Parçalanıp dağılacaktı. <laughs>
Bunlar da yaşandı aslında zamanında. Hani güneş sistemi içindeki kuyruklu yıldızlarda parçalanma da olabilirdi. Yani fiziki sınırlar içerisinde aslında Atlas'ın da yaşadıkları. <laughs>
Bu Mars yakın geçişi bu cismin yörüngesini nasıl peki doğruladı?
Mars yakın geçişinde hassas görüntüler elde edildi ve biz dünyaya ve işte daha sonrasında Jüpiter'e de yakın geçiş yapacak. Bunların hassasiyetini ve hata payını çok azalttı bu görüntüler bizim için. Çok kıymetli aslında gerçekten Mars'ın etrafından çekilen görüntüler.
Şimdi 19 Aralık'ta dünyaya daha yakın geçeceği öngörülüyor.
Evet, aynen öyle.
Bu sefer inşallah güneşe denk gelmez diyelim.
Evet, inşallah.
Yani bunu neden canlı yayın verecekler? NASA için neden bu kadar önemli?
Çok fazla teleskobun işin içine girdiği bir çoklu görev aslında. Bizim için çok önemli. İlk defa bir kuyruklu yıldıza, güneş sistemi dışından gelen bir kuyruklu yıldıza bu kadar yakından bakacağız. NASA için de Avrupa Uzay Ajansı için de çok önemli bilgiler olacak. Bunların yayınlarını da bekliyoruz.
Bu yaklaşma tarihsel olarak nadir bir olay mı peki?
Tabii nadir bir olay, çok sık yaşanmıyor. Bundan önce 2019 yılında işte Borisov'da ikinci kuyruklu yıldızımız, güneş sistemi dışından gelen kuyruklu yıldız. O da bu civarda bir yaklaşma yaptı. Hatta biraz daha yakından geçti. Ama 2019'dan beri bu ilk defa gerçekleşiyor.
Bu olacak da tarihsel anlamda astronomik olarak nasıl bir yer edinecek, geçecek?
Tarihe geçecek kesinlikle. Tabii bu kadar büyük bir gözlem ekibiyle, ekipmanıyla yapılmış önemli bir çalışma olarak muhakkak tarihe geçecek.
Son olarak o zaman şunu sorayım. 19 Aralık gecesi vatandaşlar çıplak gözle amatör teleskoplarla baksınlar mı, görsünler mi?
Şöyle çıplak gözle hiç uğraşmasınlar.
Yoksa canlı yayından mı takip edelim?
<laughs> Evet, canlı yayından takip etmek daha iyi olacak. Biz öyle yapacağız en azından. Amatör teleskoplarla çok iyi bir haritalandırma gerekecek. Bu sebeple de ve şöyle amatör teleskoplarla çok işte dediğim gibi bulanık bir koma göreceğiz belki ama canlı yayını takip etmek daha iyi olacaktır.
Keyifli olacak. Bir tek NASA mı bunu canlı olarak verecek?
Kesinlikle. NASA da verecek, Avrupa Uzay Ajansı da verecek çünkü ortak çalışmaları, teleskopların ortak kullanıldığı çalışmalar. İkisinden de izleyebilir meraklı vatandaşlar.
Yani merak ediyoruz. İnşallah o tarihlerde de yayınımız olursa biz de üzerine tekrar sizlerle inşallah konuşuyor oluruz.
Aynen öyle. Umarım. Umarım. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.